Farklı farklı kaynaklardan bir sürü çö- soru çözdüm. Sonra dikkat çalışması yaptım son son bir ayda. Şöyle şimdi eee, hangi soru aralıklarında yanlış yaptığıma baktım. Eee, o soru aralıklarına göre eee oralara daha dikkatli olmaya çalıştım. Eee, sonra bol bol kitap okudum. Ben küçükken çok kitap okuyan biriydim. Hala da okuyorum. Eee, ben uluslararası hukuk okuyup e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hakim olmak istiyorum. Eee, hedefim o şu an. Eee, çok kitap okusunlar, çok teknolojik aletlerle uğraşmasınlar.
Biz anne olarak, veli olarak mutluyuz. Evet. Bu süreçte veliler de daha çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Hatta çocuktan daha da heyecanlı olduklarını, bu konuyu çok abartmamaları gerektiğini düşünüyorum. Sadece planlı ve programlı olmaları gerektiğini, çocukların zaman zaman inişli ve çıkışlı dönemlerin olacağını ve destek olmak gerektiğini düşünüyorum.